Evet, röportajlarımıza devam edelim. Olcay, Beşiktaş'ta Olcay ki bugünün yıldızıydı. Gerçekten bana göre sezonun zaten en önemli isimlerinden birisi. Benim hep eleştirdiğim noktalardan birisi şudur. Olcay 60'tan sonra Bilic'in çıkarttığı dakikalar vardır. Neden çıkartıyor? Neden topu ayağında tutan, her an her şeyi yapabilecek bir Olcay'ı oyundan çıkartıyor? Bunu hiç anlamış değilim. Bu benim yorumum. Olcay sürekli Beşiktaş'ta oynamalı. 90 dakika oynamalı. Olcay'ın bir röportajı var. Bir izleyelim. Sevgili Devrim Zengi ile bir röportajı var. Bir izleyelim. Evlendi de Allah mutlu etsin. Allah inşallah çoluk çocuk sahibi etsin. Yavru kartalları bekliyoruz sevgili Olcay'dan, Şahan ailesinden. Bir bakalım neler söylemiş Olcay. Sinan Engin'e bir mesajı var. Ahmet Çakar'a bir mesajı var. Ne demiş bir izleyelim.
Evet Olcay'cığım, hayırlı uğurlu olsun. İlk önce yeni imajın.
Sağ ol.
Evlendikten sonra sakalları kestin.
Evet.
Daha mı uğurlu geleceğini düşünüyorsun?
Yo, güneşler yani havalar sıcadı, ısındı. Onun için biraz renk gelsin diye sakalları kestim.
Böyle bir imaj yaptım diyorsun.
Evet ama önemli olan bir gün 3 puandı.
Evet.
İlk dakikadan belliydi kazanacağımızı çünkü çok hırslıydık, çok istekliydik. Ertem abi acaba bu akşam formayı kime giydirecek onu da merak ediyorum. İzleyeceğim akşama.
İzleyici.
Bakalım konular ne olacak.
Sinan abiye söylemek istediğim şey var mı burada?
Sinan abiye buradan Allah razı olsun, her zaman bizi destekliyor. Beşiktaş'ımızı her zaman destekliyor. Ve onun sezon sonunda daha bir maçımız daha var. Yan sanayi derbisi falan bir tane daha olacak sezonun son haftasında.
O
Onun yüzünü kara çıkartmayacağız. İnşallah şampiyon olacağız ve orada keyifle şampiyon olduğumuz gün orada keyifli bir akşam geçirecek ona.
yan sanayi olup olmadığı anlaşılacak diyorsun.
Yani sonuçta yan sanayi derbi demişti Ahmet abi ama sağlık olsun. Biz sezon sonu şampiyon olacağız. Sinan abim de buradan o hafta keyifle bir yayın yapacak.
Gelelim. Bir gelelim, geri gelelim. Sinan abi dur burada. Bu anda kalsın bir. Şu Sinan abiyi utandırmayacağız. 2003 yılında Beşiktaş'ın 100. yıl şampiyonluğunun en büyük etkenlerinden birisi Sinan Engin'di. Sinan Engin'in kurduğu 100. yıl kadrosu. Sonrasındaki gelen şampiyonluk, başarılar. Herkes, taraflı tarafsız herkes Sinan Engin'in Beşiktaş'taki etkisini biliyor. Sinan abi, öyle bir dönemdeyiz ki Beşiktaş taraftarı yıllardır şampiyonluk bekliyor. Sizin o eski günlerinizi istiyor. Sizin takımın başındayken o günlerinizi istiyor. Ben de hep söylerim mikrofonu takana kadar Beşiktaşlıyım diye ama taktıktan sonra değilim ama şu anda bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Neden hala Beşiktaşlı futbolcular bile, bugünkü oyuncular bile Sinan Engin'den bahsediyor? Yani Sinan abiyi utandırmayacağız.
Ya tabii biz buradaki biz de tabii ya burada güzel şeyler söylüyoruz.
Sinan abiye şampiyonluklar yaşatacağız.
Destekleyici sözler söylüyoruz. Ondan dolayı çocuklar yani tabii yani Beşiktaş'ın ben şampiyon olmasını istiyorum.
Ayrı bir motive mi katıyorsunuz acaba?
Yani Beşiktaş'ın şampiyon olması bizi çok mutlu eder, beni eder, oğlumu eder. Yani Olcan 7 yaşında yani bu Beşiktaş kulübünden içeri girdi. Yani belki benden daha fazla Beşiktaşlıdır yani. Onun için dolayısıyla yani ben Beşiktaş'ın tabii çok şampiyon olmasını çok içten istiyorum.
Çok büyük Beşiktaşlı. Ben çok iyi biliyorum. Çok büyük Beşiktaşlı.
Şimdi her şeyden önce Olcay'ın sakalını kim kestirirse tebrik ediyorum. <laughs> Yani en önemlisi Olcay'ın kesinlikle Olcay'ın sakallarını mesela kesmesi hakikaten çok güzel olmuş.
Bence yenge hanım kestirdi.
Evet yani güzel yakışıklı yüzü çıkmış ortaya. Sakallı bak, sakallı çok kötüydü.
Var mı geçen haftadan öyle bir fotoğraf sevgili Onur?
Çok kötüydü, yok. Bak böyle çok güzel olmuş.